Ay, basamadım ya. Her neyse. Gördüğünüz gibi bir dakika kırk üç saniye diyelim ona. Evet, bu biraz yavaş olsa da normalde ben bir dakika otuz beş saniye, bir dakika kırk saniye artık benim ortalamam. Şimdi size bunun nasıl yapılacağını göstereceğim. Evet, şimdi birinci madde. Evet, ilk olarak çok bence önemli bulduğum bir şey şu kenarları uygun şekilde eşleyebilme. Peki bu ne? Evet, bu şu demek. Bu görmüş olduğunuz kenarlar mesela nerede? Parçası bu. Şöyle bir eşleme algoritması var. Ama böyle eşlemek yerine şöyle yapabilirsiniz. Bakın, bu parça burada, bu parça burada. Eşlediniz. Başka bir parça getirin. Tabii bu parçanın e, bozulmuş bir parça, doğru olmayan bir parça olmasına dikkat edin. Bu şekilde eşleyebilirsiniz. Mesela şu ikisini şöyle yapıp eşlemek yerine hatta en basitinden şöyle bir zaman tutalım. Evet, bakın bu durum için zaman tutuyorum. Bu şey dört dakika yedi elli beş. Peki mesela bu ikisini de yapalım. Ay, bir dakika olmadı. Hemen bir tane daha bulalım. Şu ikisi. Yani bir saniyenin altında eşleyebilirsiniz. Ve bu, bu şekilde eşlemek gerçekten ama gerçekten size çok vakit kazandırır. Şimdi ikinci madde. beş çarpı beşi iyi çözün. Ben dört çarpı dörtte <laughs> iki dakika ortalama yapıyordum. O zamanlar beş çarpı beşe ilgim yoktu. beş çarpı beş çok çözmüyordum. Sonra e, bu M G C geldi. Ve beş çarpı beşe e, gerçekten bir ilgi duymaya başladım. Çok sevmeye başladım. Ve ilk beş çarpı beşte de geliştim.
Kendimi geliştirdim beş çarpı beşte de. Böyle kendimi genişletti, geliştirdikten sonra bu e, son birkaç günde işte biraz dört çarpı dört çözesim geldi. Bakıyorum eskiden iki dakikanın altına inemediğim, yani en iyi süremin iki dakika beş saniye gibi bir şeydi sanırım. O oldu. Sonra bu beş çarpı beş ile çözdüm. Bakıyorum bir dakika otuz saniyelere iniyorum. Yani gerçekten çok hızlanmaya başladım. Yani diyeceğim şey şu: beş çarpı beşi hızlı çözüm. dört çarpı dörtte de gerçekten otomatik olarak iyileşiyorsunuz. Şimdi üçüncü. Ee, bu üçüncü aslında çok basit. üç çarpı üç kısmını hızlı çözün. Yani O L L, P L L bilmek bence çok faydalı. Yani üçüncü madde o yüzden dediğim gibi çok şey değil. Dördüncü madde. Dördüncü madde bence en önemli madde. Güzel bir küpünüzün olması lazım. Bu küp Meilong, e, kendim magnetledim. Magnetleme biraz yanlış olsa da gerçekten çok güzel oldu. Bunu magnetledim, loopladım. Siz işte araştırıp güzel bir dört çarpı dört alabilirsiniz. Dediğim gibi araştırıp güzel bir dört çarpı dört alın. Çünkü dört çarpı dörtte gerçekten kaliteli bir dört çarpı dört olması çok önemli. Bu kaliteli dört çarpı dört mesela altı çarpı altı da aynı şekilde kaliteli bir altı çarpı altı olması lazım. Ama mesela yedi çarpı yedide biraz budget olanlar iş görebiliyor. beş çarpı beşte de ama dört çarpı dört ve altı çarpı altıda kaliteli olması lazım hızlanmak için. Evet. Ee, şu an aklıma başka bir şey gelmiyor. Yani bunları uygularsanız dediğim gibi gerçekten hızlanabilirsiniz. Hemen kısacası tekrar edeyim. Parçaları hızlı eşleyebilmek, yani doğru bir şekilde, etkili bir şekilde parça eşlemesi, birleştirmesi yapabilmek. beş çarpı beşi iyi çözerseniz gerçekten dört çarpı dörtte hızlanıyorsunuz. Kaliteli bir küpünüzün olması lazım. Ve üç çarpı üçü de hızlı çözün. Bunları yaparsanız dört çarpı dört gerçekten bence çok eğlenceli. Şu, bazıları şundan sevmiyor. Ben de aslında ondan biraz ilgim azaldı. Yani ne hızlı bir küp, yani ne böyle büyük bir küp, ne de küçük bir küp. Yani ne üç çarpı üç ne beş çarpı beş, böyle tam arada değişik bir şey böyle. Büyük küp diyemezsin, küçük küp de diyemezsin. Yani öyle. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.